Selam arkadaşlar, bugün sizinle zindan tuzakları nasıl geçilir onu göstereceğim. Bu tuzaklardan sadece ikisini çektim. Evet, şimdi başlıyoruz. Bu tuzağa geçmek için öncelikle e, fenerli bir silaha ihtiyacımız var. Çünkü dumanlı falan, o yüzden iyi görmemiz için gerekli olduğunu sanıyorum. Evet arkadaşlar, bu tuzağın olayı mızrakla o kesici aletin içeri girmesiyle aynı anda olmalı. Evet, gördüğünüz gibi ikisi de aynı anda içeri girince geçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Evet, şimdi geçiyoruz. Sonuncu kaldı. Gördüğünüz gibi tam geçmedim. Burada beklemeniz yeterli. Evet, geçtik. Şimdi bir daha deneyeceğim geri dönmemiz için. Başlıyoruz. Mızrak içeri girince koşmamız lazım. Evet. Bakın arkadaşlar. Biraz daha ileri giderseniz zaten ölüyorsunuz. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Evet, şimdi sadece duvarın yanında durmanız lazım. Geride ya ileride olursanız zaten hasar yiyerek ölürsünüz. O yüzden duvara yaklaşınca durmanız gerek. Bakın, bir daha gösteriyorum. Sadece duvarı aklınızda tutun ve o duvarı geçmemeniz lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, rahatlıkla geçmek oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Şimdi diyelim acemisiniz. Bakın, acemi şekilde geçerseniz e, neler olacak görelim. Bak, gördünüz mü? Hemen ölüyor. O yüzden benim gösterdiğim gibi geçerseniz, yani kolaylıkla gördüğünüz gibi ben nasıl geçiyorsam siz de öyle geçebilirsiniz. Şimdi koşarsak diyorsanız nasıl geçilir? Bakalım, şimdi koşarak deneyeceğim. Bakalım koşarak geçebiliyor muyuz?
Evet, şimdi gördüğünüz gibi olmadı. Yine karakter öldü. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha deneyeceğim. Bu sefer videoyu yavaşlatacağım. İyi görmeniz için. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yavaş şekilde de izlediniz. Şimdi normal yine geçiyorum. Gördüğünüz gibi duvarın tam yanında kalmanız gerek. Geride ya ileriye giderseniz zaten ölüyorsunuz. Sadece biraz dikkatli olmanız gerek. Ee, dikkatli olmazsanız zaten ölüyorsunuz.
Bu şekilde durursanız e, bir zarar gelmez size. Hasar falan yemezsiniz yani. Evet, şimdi yine geçiyoruz. Aynı anda içeri girmeleri gerek. O zaman zaten hasarsız geçiyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi rahatlıkla geçtim. Hiçbir hasar almadan. Bence denerseniz alışırsınız. Bir süre denedikten sonra zaten rahatlıkla yapacaksınız. Evet arkadaşlar, e, şimdi yine yapacağım. Fakat duvara tam yaklaşmayacağım. Şimdi izliyoruz. Bakın, tam yaklaşmıyorum ve öldü. Evet arkadaşlar, yeniden deneyeceğiz. Evet, normal şekilde yine geçiyorum. Evet, geçtik. İkisi de aynı anda içeri girince yine geçeceğiz. Burada biraz hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rahatlıkla geçtik. Şimdi e, diyelim ki şanslı gününüzdesiniz. Birini geçtiniz ve diğerlerini koşarak geçmek istiyorsunuz. Şimdi deneyelim. Diyelim ki şanslıydım ben, işte geçtim. Fakat bu her zaman böyle olmuyor işte. O yüzden yine deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir daha deneyeceğim. Bakalım yine şanslı mıyız? Evet, birinciyi geçtik. Yine koşuyorum ve öldü. Arkadaşlar, yani şansla geçmeniz e, yanlış mesele. O yüzden pratik geçerseniz daha doğru olur. Arkadaşlar, ikinci tuzağımıza geldik. Bakalım, bunu önce koşarak deneyeceğim. Bakalım koşarak e, geçebiliyor muyuz? Koşmak zaten riskli bir seçenek. O yüzden ölebilirsiniz, hayatta kalabilirsiniz. Bu sizin şansınıza bağlı. Evet, geçtik. Biraz arkadan geleceğim atlayabilmek için.
Evet, atlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçtim. Arkadaşlar bakalım şimdi bu kayalar ne işe yarıyor. Onların üzerinden geçmeye çalışalım. Evet, başlıyoruz. Atladık birinciyi. Bunu da atladık. Öteki daha biraz uzakta. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Atlıyoruz. Evet, bunu da atladık. Buradan da atladık. Evet, böyle de geçebiliriz. Gördüğünüz gibi rahat oldu. Fakat bazen bu kayalar görünmez oluyor. O yüzden e, koşarak geçmelisiniz ya da kanadınız varsa simbiyot kanadı, onunla geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi simbiyot kanadı daha kolay. E, hiçbir engel tanımadan geçiyor. Ben hep bu kanadı kullanıyorum. Yani işimi şansa bırakmıyorum. Evet, kanatla daha kolay benim için. Ee, herkes için bence daha kolay. O yüzden parayla zaten satılıyor. Evet, bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.